Eşkenar dörtgen köşegenlere göre simetriktir. Bu şekilde birleştirdiğimizde alfaya alfa, 40 dereceye 40 derece olur. Buralar 90 derece olduğu için tamamlayan açı 50'dir. Simetri olduğu için açıortay bu sefer 100 olacaktır. C açısı A açısına eşit olduğu için burada 100 var. Karşıda 80 artı 2 alfa var. 2 alfa 20 ve alfa değeri 10 derece olarak bulunur. Doğru cevap E'dir. Paralellik olduğu için burası 90 derece ise burası da 90 derece olur. Yine aynı şekilde simetrikten burası 90 derece olacaktır. Dörtgenin iç açıları toplam 360 yaptığı için 180'i burada var. Alfa artı 52 de 180 olur. 180'den çıkartırsak alfa 128 derece olarak bulunur. Doğru cevap A'dır. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişir. Dolayısıyla burası sağ taraf, alt taraf komple 90 derecedir. Burası 90 ise şurası da 90. Ters açılar birbirine eşit. 27 ise burası da 27 olur. Bu 90'a tamamlayan açı olduğu için çıkartırsak 63 derece olarak buluruz. Buna göre doğru cevap E'dir. Buradaki alfa buraya eşit olur. Z kuralından dolayı. Eşitlikten dolayı da burası da yine alfa olacaktır. ABC 76'ymış. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için alfa değeri 38 derece olarak bulunur. Doğru cevap C'dir. Yan kenarlara paralel olacak şekilde aşağıya indirdik. Burası 33 ise burası 33'tür. Alfa ise alfadır. 33 artı alfa açısı ABC'ye eşit. Öyleyse burası da alfa artı 33 olur. Paralel kenarda karşılıklı açılar eşit olduğundan dolayı burası da alfa olacaktır. DEC üçgeni ikizkenar olduğu için burası da alfa olur. Bu sefer de şuna bakalım. C ile B komşu açılar olduğu için toplamları 180 yapar. Buradan 3 alfa eşittir. 180'den 33 çıkardığımızda 147 olur. 3'e böldüğümüzde de alfa açısını 49 derece olarak buluruz. Doğru cevap D seçeneğidir. C açısını 17'yi 90'dan çıkartarak 73 derece olarak buluruz. C açısıyla B açısı da toplam 180 yaptığı için 180'den çıkartırız. Burayı da 107 derece olarak buluruz. Doğru cevap E'dir. 3A eksi 7 eşittir A artı 5 deriz. Kenarlar eşit uzunlukta olduğu için 2A eşittir 12 ve A değeri buradan 6 olarak bulunur. X'i bulmak istersek herhangi birinde yerine yazarız. 6 artı 5'ten 11 yapar. Doğru cevap E seçeneğidir. 5x artı 14 eşittir 3x artı 20. Buradan 2x eşittir 6 ve x eşittir 3 değerini buluruz. Yerine yazarsak 3 kere 3 9 artı 20'den bir kenar uzunluğu 29 olur. Bütün kenarlar eşit olduğu için 4 ile çarparsak 116 değerini elde ederiz. Doğru cevap C'dir.